Baba,
Efendim pratik oğlum buyur.
benim kardeşliğim ne zaman gelecek?
Oğlum annene sor, annen daha iyi bilir. Hanım kardeşlerin ne zaman gelecek? Çocuk merak ediyor.
Ya
Anne,
efendim oğlum.
kardeş ne zaman geliyor bana?
Oğlum yakında gelecek.
He, çok iyi. Bir an önce gelsin. Tek yaşamaktan çok sıkıldım.
Pratik.
Efendim baba?
Oğlum bende de bir sürü oyunlar oynuyorsun şimdi. Niye haksızlık ediyorsun bakayım ha?
Ama benim gibi küçük olsun istiyorum baba ya.
Bak şunu unutma tamam mı? Artık kardeşinin abisi olacaksın.
Aa, abim oluyorum ben.
Aynen sen artık bir abi olacaksın. Ve bundan sonra oğlum ona çok iyi bakman lazım tamam mı? Bizim sana baktığımız gibi güzel bir şekilde kardeşine bakman gerekiyor.
Aa, ben bakacağım mı? Bebek bakıcısı mı olacağım bir de?
Evet. Hayır oğlum hani böyle harçlığı olmazsa kardeşine harçlık vereceksin. Sonra o yere düştüğünde kaldıracaksın.
He.
Canı bir şey istediği zaman satın alacaksın.
Ay.
Yani abi olacaksın.
Çok güzelmiş. Ben iyi abi oluyorum.
Aferin sana. Yalnız bu arada şunu da unutma. Kardeşin doğduktan sonra seni her zaman aynı şekilde sevmeye devam edeceğiz, tamam mı? Bir sıkıntın olursa her zaman babanla konuşabilirsin.
Tamam babacığım, konuşuyorum.
Aferin benim güzel oğluma.
Baba, ne zaman olur kardeşim?
Oğlum doktor aslında yaklaşık 2 saat sonra gelin dedi ama yavaştan çıkarız herhalde doğum başlar diye düşünüyorum.
Ne? 2 saat içinde kardeşim mi olacak benim ya?
Aynen oğlum. Ben arabayı getireyim de hanım yavaştan çıkalım biz.
Tamam tamam. Benim de sancılarım başladı zaten.
Anne gidiyor musun?
Gidiyoruz oğlum.
<laughs> Ben tek kaldım evde.
Oğlum sen de gel.
Yok gelmeyeyim dedi. Babam evde kal dedi.
Ha, tamam oğlum sen bekle bizi o zaman. Biz geleceğiz hemen.
Tamam anne, bekliyorum. Kardeşimi de alın gelin baba, çabuk olun.
Oğlum evde bekle hırsız falan gelirse şey yap tamam mı?
He?
Koru evimizi. Biz hemen kardeşini alıp geliyoruz tamam mı güzel oğlum?
Tamam, tamam babacığım.
Hadi kendine iyi bak hemen geliyoruz hoşça kal.
Güle güle baba, güle güle anne.
Elektrikle ocakla falan oynama tamam mı güzel oğlum?
Tamam babacığım, oynamam. Annem babam gitti. Bana kardeş getirecekler. Kaç saat oldu annem babam nerede kaydı? Gelmediler.
Merak ediyorum. Yoklar. Kardeşim nerede? Kardeşim gelsin bir an önce. Annem babam gelmedi. Nerede kaydılar ya? Ah, araba geldi. Görüyorum. Geldi kardeşim.
Hanım hadi gel gel.
Geldim geldim.
Oğlum aç kapıyı.
Gelin anne baba. Ah, kardeş. Ana. Kaç tane baba bu?
Oğlum annenin karnında bir adet bebek var zannediyorduk ama iki tane varmış. Bak bunlar ikiz kardeşler.
Olamaz. İki tane kardeşim mi oldu şimdi?
Evet oğlum, biri erkek biri kız. Onlara iyi bakmanı istiyoruz, tamam mı? Sakın kavga etmiyorsun kardeşlerine ve güzel anlaşıyorsun pratik. Duydun mu beni?
Tamam baba, tamam anladım. Çok şaşırdım. İki tane birden.
Aynen. Uyusun da büyüsün ninni. Pıpış pıpış yürüsün.
Baba bu iki kardeş nasıl olacak böyle?
Oğlum ya biz de bilmiyoruz ki, hiç hazırlıklı değildik valla. İkisi aynı anda okula gidecek, aynı anda gelecekler. İşte aynı anda ağlayacaklar, aynı anda acıkacaklar. Oğlum bunlar ikiz, anladın mı?
Birisi kız, birisi erkek.
Aynen.
Aa, çok güzel, çok güzel baba ya. Çok sevindim.
Aynen. Biz bu arada oğlum kız olan kardeşin adını Kübra, erkek olan kardeşin adını Ahmet düşündük. Beğendin mi bu isimleri?
Beğendim, çok güzelmiş.
Aynen oğlum. Hadi hanım yavaştan bebekleri uyutalım da büyüsünler bir an önce. Hadi gel.
Uyumaları mı gerekiyor?
Tabii oğlum.
Aa, uyuyacaklar.
Şöyle yatıralım. Hadi bakalım. Ay çok yoruldum ya.
Kardeşliğim, kardeşliğim neredesiniz?
Hopiş, hopiş, hopiş.
Oğlum uyanmadı mı kardeşlerin?
Bilmiyorum baba, dolaşıyorlardı burada.
Allah Allah. Bir çık da bir uyandır bakayım kardeşlerini. Bunlar biraz yaramazlar ya. Çocuklar hadi kalkın. Okul geldi hadi.
Ahmet, Kübra gel. Gelin.
Günaydın babacığım. Günaydın. Sana da günaydın çirkin kardeş. <laughs> Sen mi uyandırdın be? Boyozan sussana.
Ben çirkin miyim?
Babişko. Evet.
Ya.
Parmak banmış ağacına. Parmak batırmışlar ağacına. Babişko, babişko günaydın anneciğim günaydın.
Çocuklar abinizle güzel konuşun, öyle şeyler davranmayın, tamam mı?
Ha yok babişko şaka yapıyorum canım abim benim. Seni geberteyim ha.
Tamam.
Hadi hadi gidelim babişko.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Annenizi çok yormayın.
Tamam. Tamam babacığım.
Pratikçiğim sen de karşı komşunun çocuğuyla oynayabilirsin, tamam mı oğlum? Sıkıntı yok.
Tamam babacığım, geleyim. Oynayayım.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi işler babişko. Gelirken ikizimle bana çikolata al. Hoşça kal.
Güle güle baba.
<laughs>
Babam işe gitti.
Pratik gel gel.
Ya bana abi deseniz, pratik ne ya?
Ha, tamam abiş dışarıya baksana dışarıda bir şey var.
Ne var?
Bir kapıya geçsene kapının içine. Ha?
Bakayım.
<laughs> Kapıyı kilitledim dışarıda kal. Ezik ezik.
Açın kapıyı.
<laughs> Bize ne bize ne. Kardeşim Ahmet dalga geçsene lan. Ezik ezik.
Anne kurtar ya.
Ya çok tipsizsin sen ya.
Anne duymuyorlar.
Açın şu kapıyı kızım.
Ay, pardon anne ben kapatmadım ki kendisi rüzgardan kapanmış.
Anne.
<laughs>
Anne bunlar çok yaramaz. Benim gücüm yetmiyor.
Of.
Pratik pratik. Anne bana mama hazırlasana ikizimle beraber yiyeyim. Anneciğim onu biz yiyemeyiz, mama hazırla lütfen. Pratik gel gel aşağı inelim sen de gel. Gel gel Pratik aşağıdayız.
Ne var ya aşağıda?
Gel gel.
Aa, kaybolacaksınız, gelin buraya ya. Beni korkutuyorsunuz.
Seni korkutmak istedik zaten. <laughs> İkizim korkutsana yani. Ne konuşmuyorsun sen bugün? Küs müsün ikizim?
Anne şunlara bir şey söyle.
Çocuklar yapma.
Ya bu sen nasıl bizim iki şey kardeşimizsin ya? Hiç bizim gibi tipli değilsin. Sen çok tipsizsin.
Tipsiz miyim? Sizsiniz tipsiz.
Yo değiliz. Allah Allah sen tipsizsin ama.
Ya kapı çaldı. Kim bu? Aa,
Pratik kanka ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya. Hadi gel top oynayalım.
Oynayalım. Ama oynayamıyorum ki. Kardeşlerime bakıyorum hep.
Ya çocuk musun oğlum? Gel ya top oyna biraz. Ben hemen geliyorum, bir su alacağım.
<laughs> Topunuzu kaçırayım da görsen pratik oynayama. <laughs> Uy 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 ikizim uy aşağı uçsun gitsin yakalayamasınlar. Uy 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 aşağı gitsin uy.
Oğlum Pratik bir şey söyleyeceğim ya.
Söyle arkadaşım.
Ya kanka bu senin kardeşlerin çok yaramaz oğlum. Geçen bizim cama taş atıp kaçmışlar biliyor musun? Babam bana kızdı sen patlatıyorsun camlayı diye.
Aa, Annem duymasın. Annem duyarsa çok güzel.
Yok yok, sıkıntı yok, söylemedim zaten.
Tamam.
E, kanka bir gün bize gel de PlayStation falan oynayak ya.
Ne? Ya zaman bulamıyorum. Kardeşlerime bakıyorum hep ya.
Yani oğlum okul açıldı işte ya. Ders çalışacağız bahanesiyle bize gelirsin.
Tamam. Ben bunu annemle konuşacağım.
Tamam oğlum. Ne zaman istiyorsan kanka biliyorsun. Bak biz de kardeş gibiyiz. Bizim eve falan gelebilirsin. Sıkıntı yok kanka.
Geleyim tabii ki.
Hadi gel top oynayalım. Bak onlar da oynuyor.
Tamam.
Vuy vuy kardeşim toplayın aşağı kaçıyor oynayamasınlar.
Ala top gitti.
<laughs> Gitti gitti.
Ya oğlum pratik koşma oğlum.
Oo.
Caddede hep arabalar hızlı geçiyor.
Evet.
Araba çarpar.
Araba çiğner bizi sonra.
<laughs> Pratik pist, ezik topu yakalayamadın şişko. <laughs>
Ya yapmayın. Geli buraya. Rahat duyun.
Bize ne?
Bizim kadar hızlı koşamıyorsun.
Şşt, Ahmet. Abine düzgün davran lan. Duydun mu beni?
Hop.
Ya niye?
Yine topunuzu kaçırdım. <laughs>
Hadi kardeşlerim artık eve girin. Hadi bakayım. Hadi içeri girin.
Tamam pratik biz gidiyoruz. Arkadaşın seni çağırıyor. Baksana ona. Gel gel ikizim gel gel.
Ne oldu?
Kanka iyi akşamlar diyecektim. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşım.
Hadi bay bay kanka. Okulda görüşürüz. Bay bay.
Ay kapıyı açın.
<laughs> Açılmıyor ki açılmıyor. Kilitlenmiş. Küçük kardeşim kilitledi.
Ya açın lütfen. Dur, sokakta kaydım.
Bize ne? Kurtlar yesin seni. Bize ne?
Ya <laughs> anne, anne duy sesimi.
<laughs> Annem tuvalette. Aa yok yok annem süpürgeyi çalıştırıyor. Seni asla duymaz. <laughs>
Kaydım sokakta, ne yapacağım ben şimdi? Havada kayıyor. Kime gitsem? Arkadaşıma gideyim. Eve almadılar beni kötü kardeşler.
Ha, kapı çaldı ya. Ana.
Merhaba arkadaşım.
Kanka ne oldu? Hayırdır?
Kardeşler beni evden attı.
Aa, şaka mı bu ya? Kanka gel gel, gel bize gel. Boş ver oğlum gel ya.
Açmıyorlar kapıyı. Kaydım sokakta.
Allah Allah. Abi çok kayıp ya. Oğlum ne biçim kardeşliğin var senin? Her neyse gel tablet oynayalım. Boş ver.
İşte tamam. Ama babam gelir belki. <laughs> Kötü kardeşliyim.
Kanka üzülme ya. Bir şey olmaz bak ben yabancı değilim. Senin kardeşin sayılayım ya. Üzülme.
Eve almadılar. Ne yapacağım ki ben şimdi?
Olmadı babam buradan alır kanka yani uzak bir yer değil ki korkma.
<laughs> Bilmiyorum.
Bir şey olmaz bir şey olmaz kanka ağlama.
<laughs>